Selim? Şehzadem? Yardım edin! Yetişin ne olur yardım edin! İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Gülşah?
Sultanım?
Ne oluyor? Bu sesler ne?
Bilmiyorum.
Bir şey oluyor belli, git çabuk öğren. Hadi sene ne duruyorsun?
Yetişin!
Neyin var, ne oldu? Ne oluyor?
Bir şey mi oldu?
Sesler...
Kızlar! Ne var, kim bağırıyor böyle?
Sesler bizden değil Sümbül Ağam. Yukarıdan geliyor.
Ay Allah'ım, bir gecede hadise çıkmasa!
Ne var yine? Esma Hatun, ne oldu? Ne oldu söylesene. He.
Ne olmuş? Anlamadım ki.
Yahu ne oldu söylesene.
Kızlar ne oluyor burada? Sümbül Ağa, şehzademiz.
Esma? Esma niye buradasın? Esma!
Şehzadem.
Eyvahlar olsun. Gülnihal. Gülnihal aç gözlerini.
Ne oluyor burada? Gülnihal! Yaşıyor mu?
Bilmiyorum. Zavallım kim yaptı bunu?
Öldürdüler onu. Sümbül
Hadi dayan Gülnihal. Dayan, kurtaracağım seni.
Ne olmuş? Öğrendin mi? Konuşsana. Neymiş bu gürültü?
Gülnihal
Ne olmuş ona?
öldürmüşler.
Nasıl? Kim yapmış?
Bilmiyorum sultanım.
Gülşah, bana doğruyu söyle.
Ölmüş sultanım, öyle dediler.
Kim yapmış diyorum sana.
Ben bilmiyorum.
Sen mi yaptın yoksa?
Çekilin! Çekilin!
Sümbül, Gülnihal mi o?
Daye Hatun, beni öldüreceklerdi. Yetişin, herkes uyansın. Süleyman nerede? Validem nerede? Herkes kalksın.
Sultanım bağırmayın, sakin olun.
Beni öldüremediler, Gülnihal'ı öldürdüler.
Ben yapmadım. Hayır.
Sen yapmadıysan ne bu halin o zaman?
İstemeden oldu sultanım ben. Hürrem sandım.
Allah senin belanı versin. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah belanı versin. Allah belanı.
Dayan Gülnihal. Sakın ölme. Yetiştireceğim seni. Yetiştireceğim. Yetiştireceğim.
Ben sana hiçbir şey yapmayacaksın demedim mi? Sultanım ben sizin için. Aptal. Bittim. Senin yüzünden kellemi alacaklar. Yaktın beni. Bittim. Şimdi defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Sultanım, ne olur acıyın bana.
Defol!
Daye, ben de seni çağırtacaktım şimdi. Ne bu gürültü patırtı gecenin bu vaktinde? Kavga kıyamet mi çıktı yine?
Keşke öyle olsaydı sultanım. Durum vahim. Gülnihal bıçaklanmış, ölüyor zavallı. Hem de Hürrem Sultan'ın yatağında, yanında da Şehzade Selim varken.
Selim iyi mi?
Şehzademiz iyi, annesinin yanında. Lakin Hürrem Sultan çıldırmış durumda. Beni öldürmeye kalktılar diye ortalığı birbirine kattı.
Gidelim hemen.
Ölmüş mü? Söylesene.
Yaşıyor.
Ne yap et kurtar onu.
Allah'ım sen onu bana bağışla.
Beni öldüreceklerdi Nigar. Bu kan benim kanım olacaktı.
Hürrem Sultan yeter. Çıkalım buradan haydi.
Aman Allah'ım.
Validem, beni öldürmek istiyorlar. Katiller.
Sakin ol. Nigar anlat hemen. Ne oldu?
Ben hamamdaydım. Hürrem Sultan da hamama geldi. İşimiz bitti döndük. Bir de gördük ki Gülnihal cansız yatıyor.
Ölmüş mü? Hürrem ağlama, geçti. Çocukları al, hemen benim daireme gidiyoruz. Daye, sen de git Gülnihal'in durumunu öğren. Mahidevran'la Mustafa'ma da baksınlar. İyiler mi öğrenin. Hadi. Hürrem yavaş, sakin. Aklına mukayyet ol. Burada hiçbir şey olmaz sana. Çocukları düşün.
Hünkârımı görmek istiyorum. Haberi olmalı.
Otur yerine. Aslanımı bu saatte uyandırıp tedirgin etme. Sabah ilk iş haberdar ederiz. Nigar, çık söyle. Ağalar da gece boyunca kapıdan ayrılmasınlar.
Sultanım, Gülnihal yaşıyor. Hekimler ellerinden geleni yapıyorlar lakin durum ağır.
Mahidevran'la Mustafa'ya baktın mı?
Şimdi baktım ikisi de uyuyor. Belli ki olanları duymamışlar.
Allah'ıma şükürler olsun. Döşekleri serin. Herkes burada kalacak.
Gülşah, dairene dön çabuk. Ortalarda böyle görmesinler seni. Gülşah! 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 Ağlar! Ağlar! Merdivenlerden yuvarlandı. Şifaneye götürün hemen.
Baş üstüne sultanım.
Allah vere de zavallı ölmese.
Amin. Dua edelim daye hatunum.
Haremde sultanın odasına girecek kadar gözü dönmüş bir katil var Sümbül. Gözünü dört aç. Cariyeleri başıboş bırakma.
Bu ne bu?
Buna ne oldu?
Merdivenlerden düştü.
Bu nasıl düşmek? Dayak yemiş gibi. Ağzı burnu kan içinde bunun.
Allah'ım bu nasıl bir gece ya Rabbim?
Nasıl durumu?
Ne lazımsa yaptık sultanım. Kendine gelmesini bekliyoruz.
Maria. Zavallı Maria. Sakın beni bırakma. Sevindirme düşmanlarımızı. Bu neden burada?
Dün gece merdivenlerden yuvarlanmış.
Gülşah, korkma benim.
Ben
Merdivenden düşmüşsün. Vah vah vah. Yazık sana. Ne oldu da düştün?
birdenbire oldu. Koşarken ayağım takıldı, düştüm. Affet beni. Ne olur affet. Sana zarar vermek istemedim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bayağı kötü olmuşsun sen. Bir düşmeyle bu hale nasıl geldin?
Oldu işte.
Kimi kandırıyorsun sen? Konuş. Her şeyi anlat.
Yapma ne olur. Bırak beni.
Bak. Gülnihal'e bak. Şu zavallı senin yüzünden yatıyor değil mi? Her şeyi anlat. Eğer anlatmazsan buradan sağ çıkamazsın. İki damla zehirle canını alırım seni. Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ah, karanlıkta görmedim. Hürrem sandım.
Ha şöyle. Anlat. Peki bu hale nasıl geldin?
Mahidevran Sultanım dövdü.
Beceremedin diye mi?
Onun haberi bile yoktu. Duyunca kızdı bana. <laughs> Vurdu. Canımı zor kurtardım. Onun bir günahı yok. Her şeyi ben istedim. Ben yaptım. Herkesin önünde alay etti benimle.
Bıçak nerede? Nerede diyorum sana?
Destur İbrahim Paşa Hazretleri.
Paşam, maalesef aynı.
Kendine geldi mi?
İyi değil.
Sen ne yapıyorsun burada?
Gülnihal'in halini merak etmiştim. Ona bakmaya geldim.
Daye Hatun!
Bunun yarası kanıyor hala. Hekimler nerede?
Yemek vaktidir paşam. Gelirler şimdi.
Geçin şöyle. Paşam.
Siz mi getirdiniz bunu buraya?
Biz getirdik Paşa Hazretleri.
Düşerken gördünüz mü?
Hayır paşam, fakat gürültüsünü duyduk. Merdivenin önünde yatıyordu, hemen koştuk.
Başka kimse yok muydu?
Mahidevran Sultanımız da oradaydı. Düştü götürün dedi, hemen getirdik.
Her yeri didik didik arayacaksınız. Haremdeki her taşın altına bakacaksınız. Kim yaptıysa bunu bulup getireceksiniz bana. Yapanı da bıçağı da.
Haremde aranmadık yer, konuşmadık cariye bırakmadık paşam.
Gece geç vakit. <laughs> Bir de baskın verip ani aramada yapacağız.
Netice? Bana netice getirin Daye Hatun. Gülşah Hatun hala açmadı mı gözlerini?
Siz gittikten sonra ben uyandırıp konuştum. Bir hayli sıkıştırdım. Lakin bir şey bilmiyor.
Sümbül Ağa, bundan sonra sana uyku haram. Güvendiğin birkaç kişiyi al, haremde muhtelif yerlerde nöbete koy. Saklasınlar kendilerini. Şüpheli bir durumda derhal müdahale etsinler. Bilhassa sultanların daireleri muhafaza edilecek. Sizin belirlediğiniz kişiler haricinde kimse dolaşmayacak orada.